Şimdi bence ilk başta temeli atalım. Temelden yukarıya gidelim. Hı hı.
Yukarı gidelim bence de.
Başlayalım öyle. Yapıştırıcı. Damla damla.
Kambur gibi çıkmayayım da.
Hı?
Kambur çıkmayayım da.
Bizi çok görmezler ya. O yüzden burada yapıyorum.
Aynen. Aynen. Ortada yap.
Hızlandıracağım sonra videoyu. Normal video çekiyorum. Fıs fıs.
Alttan sıkayım mı?
Tuttu.
Tuttum.
Şimdi ayaklar sağa sola ayarlayalım.
Tamam.
Bir bakalım onlara. Bu durmuyor.
O oraya değil. Öyle değil. Öyle. Evet.
O zaman önü böyle. Doğru mudur?
Evet.
Ayakları koyduktan sonra diğer bacak koymak zor mu? Ona göre ilk bunu koyalım.
Hayır değil.
Bunu koyalım çünkü esneme payımız sıfır kalacak. Bence ilk bunları yapıştırıp sonrasında onu.
Tamam.
Şuraya. Bir damla. Yeter. Fıs fıs.
Oynuyor mu?
Şimdi aynı şekilde. Fıs fıs. Buraları yapıştırmıyorum. En son koyacağız. Shit.
Direkt giriyor mu? Tamam.
Çünkü paketlerken bize zor olur. Onu biz yapıştırmayalım.
Aynen.
Okey. Şimdi gövde.
Evet.
Damlat. Yeter. Tıklayalım. Tuttu. Şimdi silah.
Evet.
Mantıklı olan kısım.
Silahın her yerine yapıştırmış mıyım peki? Bir çektir bakayım.
Şurası nerede?
Her yerine yaptım aynen.
Burayı ne yapıştırmadım?
Burada.
En son mu yapıştıracaktık onları?
Yapıştırabiliriz. Bir dakika, öyle değil.
Bu şekilde.
Bunları böyle yapıştırıp koymak daha mantıklı bence.
Tamam, hadi o zaman yapalım. Ver bakalım. Yapışkan ver. Yapıştırkan ver bakalım.
Ama sen yine de bir baksaydın. İstersen.
Hallederim ben. Tam ortaya, tam oraya. Ha, yeterli. Tutar çünkü bu reçine çok düzgün giriyor ya birbirine. Şuradan tam ortaya sık. Tamam.
Tam tersi.
Evet.
Tam bu deliğin kenarlarına. Tam oraya birazcık sıksam bile yetecek o. Yeter. Dur şimdi. Evet, tamam. Sık bakalım. Ağzından şuradan sıksam bile olur.
Oradan oraya geliyor mu?
Gelecek oraya. Şimdi üstten şuradan. Tamam. Taş.
Göster bir. Evet. Bir tarafı daha ince.
Tam tersi. Tam tersi olacak. Sanki. Bakalım.
Evet öyle. Hayır.
Böyle böyle. Şöyle. Hafiften çok bir damla oraya bir damla oraya. Ellerim titriyor ya, çok yorulmuşum. Yeterli.
Evet.
Fıs fıs. Oha, elime bak.
Abi.
Elime bak. <laughs>
<laughs> Abi eline ne oluyor? Elim.
Abi. Şimdi
Tamam.
bir damla yapıştırdım. Tansiyonum mu düştü? Bir şeyler düştü ama. Yapıştır.
Çikolata at ağzına bir tane.
<laughs> Elime bak. <laughs> Elime. Ne oluyor lan? Niye yoruldum ben bu kadar? Şaka gibi. Şimdi bu böyle olacak. Şu şuraya gelecek.
Elini düz yapıştır da.
Dur.
Oraya biraz zorlamayla giriyordu.
Evet. Çünkü biraz fazla boya gelmiş galiba buraya.
Burası kalındır belki. Falçatayla şey yapayım mı?
Yo, bence bir hata var burada. Bu böyle olmasın Beyza.
Nasıl?
Yok, öyle bileği kırılmış oluyor onun.
Hayır, oraya giriyor da biraz açtırman gerekiyor onu.
Ha, okey.
Gördün mü? Girdi değil mi direkt?
Evet. O zaman sen bir yapışkanı süreceksin. Ben sonradan yapacağım onu.
Aynen.
Sür bakalım. Ben elimi koyayım da şöyle titremeden. Azer Bülbül'e döndüm ya. Vallahi may. Anayı. Evet. Çabuk yapıştıralım. <laughs> Şey fıs fıs. Bana değil, oraya sık. Hani eli titreyen benim de. <laughs> Eyvallah. Şimdi bu kısım biraz zor.
Yukarıda.
Şunu ilk başta bir kontrol edip yapmamız lazım. Bu böyle duracak.
Evet.
Bilekleri koyup sonra orayı yapıştırmamız lazım. Yani ilk bilekleri yapıştıralım. Elleri.
Evet.
Şu kolla şu kol biraz garip giriyor. Tövbe estağfurullah.
En son esneteceğiz mi bunu? Sanki biraz öyle duruyor.
Biraz esneteceğiz galiba.
Ha, şu an tamam. Şu an tamam. Biraz da bunu esnettik mi? Ha evet tamam.
Tamam şimdi.
Çünkü çok iyi oldu.
Çok iyi. <laughs> Ama böyle kalması lazım.
Yok yapıştırırız onu kolay. Şimdi sen bunu ilk yapıştıracaksın. Gel buna damlat. Yandan. Şöyle ver bana.
Nereye damlatayım? Ben içine dedim.
Tamam çok az yeterli olur zaten.
Geldi mi ki?
Geldi geldi. O çok az bile tutuyor onu. Yapıştırdık. Tamam. Şimdi bu kol. Aynı şekilde. Gel buradan alacağız. Ben açacağım. Şuraya damlat. Damlat. Bir damla. Yeterli. Bırak. Geri çektir havayı. Sıkma. Evet tamam süpersin. Sıkalım şimdi. Ağzıma sıkma ya. Öldür beni. Manyak. Öldük. Bizi görüyordur inşallah kamera. Tamam bu çok güzel oldu şu an.
Çok iyi oldu.
Şimdi daha dur. Detaylar kafada. Kafa en zor kısmı. İlk başta saçı montaj yapıp sonra da.
Evet, önce saçı yapıştırıp.
Aha. Şuraya bir damlat. Tövbe yarabbim nasıl bir saç lan bu? Oğlum nasıl bir saç bu? Dur dur ben bulacağım.
Öne gelecek. Öne gelecek saçını.
Öne gelecek de bu ne kötürüm gibi. Böyle mi?
Hayır.
Böyle ya.
<laughs> Hayır değil, değil, değil.
Ha böyle.
Hayır.
Nasıl?
Dik. Şöyle, şöyle.
Şöyle şöyle. Ha tamam okey okey. Şimdi çözdük. Sakat gibi ya.
Kültürüm.
Evet çok havalı oldu. Bakın bence çok havalı oldu.
Yakınlaştırma mı?
Zoom zoom zoom.
Odaklasın.
Odaklıyordur inşallah. Bir dünya para verip aldığımız telefonun bu kadar iğrenç olması.
<laughs> İnşallah.
Neyse ki kurtuluyoruz.
Şimdi onu oraya şöyle yamuk duracak, tamam mı?
Şimdi bu buraya bayağı bir geçmeli.
Tam düz durmuyor.
Bakalım. Şöyle.
Aynen.
Oturturuz onu bir şekilde de. Bence şapkayı yapıştırmayalım.
Oldu mu şu an? Şu an gibi.
Çünkü çocuk da öyle istiyordu. Şapkayı çıkarmak falan bir şeylerden bahsediyordu bana.
Ama onun için saçına da lazım. Saçı yok kızım.
Var ya saçı. O boynuna takılan bir modeli daha var.
Tamam.
Bu böyle duruyor bu arada. Değil mi? Tamam, bence bunu yapıp sonrasında şapkayı yapıştırmak daha mantıklı.
Evet, yan duruyor.
İlk bunu yapıştıralım.
Tamam.
Değil mi? O zaman yapışkan. Şunun içine ya da oraya tepeden aşağı sürülmesi daha mantıklı. Çok az. Bir damla yetiyor. Teşekkürler.
Bir damla bile olmadı ama.
Bence çok iyi oldu. Şuradan deliklerden sıkabilirsin. İçeri akacak ya. Sık. Bana sıkmadan. Tamam. Çok güzel oldu ya.
Çok iyi oldu. Şöyle kamerayı ortalayalım biraz.
Müthiş oldu. Kamera görüyor mu şu an sence?
Şu an bence görüyorum.
Kendi kendine oturdu.
Çok iyi oldu.
Abi muhteşem. Ben bunu birazdan böyle döndüreceğim, bir video çekeceğim. Shit. Muazzam iyi. Muazzam iyi. Muazzam iyi. Başardık be. Güzel bir şey çıkar. Dur. En önemli unsuru unuttuk. Yani şu.
Aa, <laughs> kemerini unuttuk yine.
Kemer. <laughs> Şuna bir damla. Tamam. Onu da koyduk mu? Onu ben alayım. Sen bana sıkma be.
Elim de titrerken ortalığı yakmayayım. Evet, şu an bitti.
Ama çok iyi oldu abi.
Şapka yapıştıralım mı? Ne diyorsun? Bence yapıştıralım ya. Evet, sen ona bir vallahi bunu nasıl göndereceğiz Allah biliyor.
Bunu nasıl göndereceğiz?
Yani çocuk İstanbul'daysa gelsin <laughs> alsın daha iyi. Elinde götürsün. Büyük bir kutu yapacağız ya. Ciddi anlamda büyük bir kutu. Ben böyle <laughs> titrek değilim nasıl yapacağım? Tamam oldu. Başardım. Devam edebilirim. Çok iyi oldu.
Oldu mu? Çünkü orasına şey sıkmıştık, hemen yapışacaktı.
Vallahi çok iyi. Şu an tam oldu. Daha ne olacak ya?
Dur bakayım, oradan görüyor mu? Tamam.
Müthiş ötesi iyi.
Tam görüyormuş bir de abi kamera.
Tam oturttum şu an.
Hı.
Evet. Tamam oldu. Oldu mu?
Tamam.
Yes.
Çok iyi oldu.
Aşırı başarılı, aşırı başarılı, aşırı güzel oldu. Bence elimize sağlık be. Güzel bitti. Baskısı da çok uzun sürdü ha.
Yani baskısı da uzun sürdü.
Yani baskısı bayağı bir zaman aldı.
Parça parça yaptık ya bir de.
Evet, evet. Şimdi detaylarını falan da çekerim ben bunu. Fotoğraf çekeriz. Bayağı iyi oldu. Sanki şurada bir tane delik eksik kalmış.
Devasa bir şey.
Ona bir pembe vuralım. O da bitsin.
Ha.
O da bitsin. Çok güzel oldu. Harika oldu. Jinx bence bu Jinx daha kaliteli ya. Daha güzel duruyor. En azından biraz vücut hatları var.
Yani bunlardansa <laughs> şunlara bak.
Öteki sıska çirozdu. Evet, onlar sıska çirozdu. Evet, onu da çekelim. Bak onların yaptığıyla bizim yaptığımız arasındaki farka bak mesela. Onu da gösterelim. Evet, bunu bir YouTube videosu olarak atacağım ben. Abi onların yaptığına bakın. Bir de bizim yaptığımıza bakın gerçekten. Aradaki farka bakın. İkisini de biz boyadık. Yani bunları en azından şey yaptık. Toparladık. Ve bizim yaptığımız reçine baskının farkına bak. Bence muazzam iyi ya. Çok çok iyi.
Pürüzsüz.
Mükemmel. İzlediğiniz için de teşekkür ederiz. Detayları da çekeyim ben size şöyle. Şimdi bu diğer firmadan gelen bastıkları ve bizim boyamamızı istedikleri ürünlerdi. Biz de boyadık. İlk halleri bunların bembeyaz. Yani bayağı bir çene yapısına falan bakarsanız, işte benim telefonumda zoomlarsa böyle makro çekerse, evet çenelerine falan bakarsanız görürsünüz. Ve bu da bizim yaptığımız Jinx detaylar. Çok iyi ya. Mükemmel. Buralar fosforlu bu arada. UV lambamız nerede? Biliyor musun?
Bulamayız ki şu an.
Benim masada falan olabilir ya da benim dolapta. Ben bunu gösterirken onu da gösterelim. Fosforlu olduğunu. Detaylarını gösterelim. Çok çok iyi oldu. Evet, şimdi ışığı tutalım. Bak şöyle bir ışığı tutalım. Evet bak bunların hepsi fosforlu. Benim elim daha titrerse gösteremeyeceğiz ama bütün her yer fosforlu. Bakabilirsiniz burada. Elim nasıl titriyor? Beyza tutsana. Gerçekten kolumda kan gitmiyor galiba.
Hangisini tutayım?
Şöyle <laughs> hangisi bilmiyorum. Şuraları tut. Telefonu tut, <laughs> telefonu. Telefonu tut. Bak şöyle gösteririm. Kameranın olduğu yerlere fosforları çok çok iyi bak göğsü falan. Fosforlu renkler. Şu ucun şeyi.
Ağzı çok güzel olmuş.
Mükemmel oldu, mükemmel. Bence çok harika bir şey oldu. Evet değerli izleyenler. Bir sonraki reçine baskımızda bizi takipte kalın, izlemeye devam edin diyeyim. Böyle de bitireyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.